Orta Dünya'da halklar ne yer ne içerdi? Aralarında et yemeyenler, hatta hayvansal ürünleri kullanmayanlar yani veganlar var mıydı? Özellikle doğa ile bütünleşik yaşayan elflerin hayvan etiyle arası nasıldı? Orta Dünya'da tarım ve hayvancılık yapılıyor muydu? Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün gelin Orta Dünya'da halklar neler yiyorlardı? Acaba et ile besleniyorlar mıydı? Yoksa aralarında vejeteryan ve hatta veganlar var mıydı? Bu sorunun cevabını bulmaya çalışalım. Tolkien'in kendisiyle görüntülü yapılmış çok az röportajı var. Hepsini toplasam belki 30 dakika ya eder ya etmez. İşte bu röportajlardan bir tanesinde BBC'de yayınlanan bir röportajda röportajı yapan ile Tolkien arasında ilginç bir an yaşanıyor.
The world was constructed like a model aeroplane before...
No, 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 but it existed in posse and in a large scale plan before The Hobbit was written.
Yes.
The Hobbit was in fact originally an attempt to write something outside it and drew into it.
So that you had invented, literally invented the world before you even wrote The Hobbit.
Oh yes, indeed.
Why?
Demek ki yeni bir tür icat ettiğinizde işte bu tür sorularla <laughs> karşı karşıya kalıyorsunuz. Bugünkü dünyamıza baktığımızda fantastik evrenlerde, bilim kurgu evrenlerinde, çizgi roman evrenlerinde hepsinin altında böyle çok geniş, çok detaylı bir anlatı görürüz. İşte toplumların nasıl yaşadığından, neler yiyip içtiklerinden, nasıl seyahat ettiklerinden, nasıl giyindiklerine dair genellikle de çok büyük ekipler tarafından çok detaylıca işlenmiş, geliştirilmiş, yapılmış dünyalar ile karşılaşırız. Çok iyi bildiğiniz gibi bunun ismine dünya inşası adı veriliyor. Elbette hepsinde değil ama vasatın üstünde olan bütün bu kurgusal evrenlerde bu dünya inşasına çok önem verildiğini görüyoruz ve hatta iyi bir dünya inşası yapmak için nelere ihtiyacınız olduğunu, nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyen rehberler bile bulabilirsiniz YouTube'da. Oysa geriye dönüp baktığımızda işte röportajı yapan kişi Yüzüklerin Efendisi ve hatta Hobbit'ten bile önce Orta Dünya'nın yapılmış olmasından duyduğu şaşkınlığı dile getiriyor. Neden diye soruyor. Neden yaptınız bunu? O kadar alışılmadık bir şey ki bu, o güne kadar hiç yapılmamış bir şey ki adam hayretle soruyor.
So that you had invented, literally invented the world before you even wrote The Hobbit.
Oh yes, indeed.
Why?
Sorunun cevabına girmeyeceğim çünkü aslında bu videonun konusu değil. Orada Tolkien biraz da espriye vuruyor daha sonra. Ya ben buraya illüstrasyonlarımı göstermek için konuşmaya gelmiştim, felsefeye giriyoruz gibi bir şeyler diyor ve sonra derin bir felsefik tartışmaya giriyorlar. O kısma girmeyeceğim. Linkte bu video var. Oradan bakarsınız. Burada önemli olan o zaman yani 1950'lerde bir kurgusal evrenin olmamasını geçtim. Bir dünya inşası diye bir kavramın dahi henüz daha ortaya çıkmamış olması. Şu anda son derece profesyonel bir şekilde yapılan bu dünya inşasını Tolkien o zaman sadece kendi içgüdülerine güvenerek yaptı. O yüzden de tabii ki de bu dünya daha çok Tolkien'in kafa yorduğu, ilgilendiği, onu heyecanlandıran şeylerle daha fazla detaylandırılmış durumda. Tolkien krallar soyunu 30 kral isimleriyle şu tarihte yaşamış, şu tarihte ölmüş, şunları yapmış, şu savaşlara girmiş diye anlatırken belli ki kendi ilgisini çok çekmeyen konulara da neredeyse hiç bulaşmamış. Parayla çok ilgilenen bir adam değil Tolkien. Tabii ki de paranın hayattaki önemini biliyor ama yani o kadar da onun için çok ön sırada değil. O yüzden <laughs> mesela hiç ekonomiyle ilgili bir şey yok Orta Dünya'da. İngiltere'nin yemeklerini de çok sevmediğini bir başka röportajda söylüyor. Yani çok ahım şahım bir yemek kültürümüz yok diyor. O yüzden de belki de işte bu yeme içme meselelerine de çok fazla kafa yormamış. Genel olarak toplulukların daha alt seviyelerde neler yaşadığını, mesela Minas Tirith'te doğmuş bir tüccarın nasıl bir hayat yaşadığını hiç detaylandırmamış. Çünkü onun hikayesi daha üst seviyede, daha epik. Valar, Maiar, büyücüler, işte dünyanın kaderini değiştiren küçük oyuncular gibi konulara eğilmiş. Bunlara çok fazla eğilmemiş. Eğer ki o zaman da dünya inşası diye bir kavram olsaydı muhtemelen hani bunlar eksik kaldı, buraları da yapayım derdi. Ama içgüdüsel olarak yaptığı için bu tür şeylere girmemiş. İşte bugünkü sorumuz da halklar ne yiyordu? Et yiyorlar mıydı? Vejetaryen mıydılar? Vegan mıydılar gibi soruların net cevapları yok. Fakat bu bizim bunlara cevap bulmamıza engel mi? Neden olsun? Arada yorumlarda görüyorum böyle kendime bir soru sorup onu cevaplamama kızanlar var. Sonuçta bu kanal benim için bir iş ama umuyorum ki sizin için stresli hayatınızda, koşuşturmacanız içerisinde, yaşaması zaten son derece güç olan ülkemizde 10 dakikalık da olsa bir nefes alma alanı oluyordur. Sizi az da olsa biraz kafanızdaki sorunları ileriye atıp biraz mutlu olmanıza neden oluyordur. Eğer bunu başarabiliyorsak o halde tekrar soruyorum. Elflerin vegan olup olmadığını tartışmanın kime ne zararı var?
Hadi o zaman sorumuza geri dönelim. Hangi halk ne yiyordu? Elfler et yiyor muydu? Vejetaryenlere kötü bir haberim var. Elfler kesinlikle et yiyorlardı. Bunu nereden biliyoruz? Hobbit'te Kuyut Orman'da Bilbo ve cücelerin denk geldiği elflerin ziyafet sofrasından kızarmış et kokuları yükseliyordu. Peki bu bütün elflerin et tükettiğine dair bir işaret mi? Tabii ki değil. Kuyut Orman'daki elfler Silvan elfleriydi. Diğer elflerle ilgili kesin bir bilgimiz yok. Ayrık Vadi'de az da olsa bahsedilen sofralarda hep ekmeklerden ve çeşit çeşit meyvelerden konu açılır. Yani Elrond'un evinde vejetaryen beslenme benimsenmiş olabilir. Diğer yandan birinci çağdaki Doriath elflerinin hem tarım hem de hayvancılık yaptığını biliyoruz. Elflerin doğaya saygılı ve doğayla bütün olan yaşamları sanki onların hayvanları avlayıp yemediğini düşünmemize neden oluyor. Fakat sanırım elfler söz konusu olduğunda cevap bir kısmının et yediği, bir kısmının da vejetaryen olmasının kuvvetli ihtimal olduğudur. Ayrıca şunu da eklemek lazım. Tolkien'in yaşadığı dönemde zaten vegan kavramı daha çok yeniydi. İlk kez bu kelime 44 yılında kullanılmıştı. Ama vejetaryen bir yaşam şekli olarak onun çağında da vardı. Yani Tolkien eğer ki elflerden bazılarının et yememesini istediyse onların vejetaryen olması daha akla yatkın. Ama Orta Dünya karakterleri içinde iki tanesinin kesinlikle vejetaryen olduğuna da eminiz. Hatta bunlardan bir tanesinin vegan olma ihtimali de çok yüksek. Bu kişi deri değiştiren Beorn'du. Beorn'un her türlü hayvanla dost olduğunu, bırakın onları avlayıp yemesini, onlara kötü davrananlara bile düşman olduğunu biliyoruz. Yani eğer Tolkien'in Hobbit'i yazdığı dönemde veganlık diye bir kavram olsaydı o kesinlikle Beorn olurdu. Et yemediğine kesinlikle emin olduğumuz diğer bir karakter de Beren'dir. Beren'in henüz Doriath'a ulaşmayıp 5 sene boyunca ormanda yaşadığı dönemde bütün hayvanlarla dost olduğu ve onları avlamayıp etlerini de yemediği söylenir. Fakat bu 5 senelik hayatı boyunca belki de bir noktada mesela hayvan kürkleri gibi şeyleri kullanmış olması da son derece akla yatkın. Diğer topluluklara gelirsek aralarından en detaylı olarak elbette hobbitleri biliyoruz. İştahı ile bilinen bu halk et ve et ürünleri, süt, yumurta, tahıl, meyve, mantar yani yenilebilir ne varsa hepsini yerler ve üretirlerdi. Sadece nehirlerden çok haz etmedikleri için sofralarında balığın az olduğunu düşünebiliriz. Zaten Yüzüklerin Efendisi'nde de Sam'in Gollum'un avladığı tavşanı nasıl pişirdiğini hepimiz gayet iyi biliyoruz.
İnsanlar için de aynı çıkarımları yapmak mümkündür. Rohan insanlarının kurutulmuş et yediklerinden iki kulede bahsediliyor. Göl insanlarının balıkçılık yaptıklarını da biliyoruz. İnsanların çok farklı bir coğrafyaya, farklı kültürlere ayrıldığını düşünürsek, yemek kültürlerinin de hobbitlerden bile daha zengin olduğunu düşünebiliriz. Rohan göçebe yaşayış stiline göre daha fazla et ve hayvansal ürüne bağlıyken, örneğin Nümenor'da ya da Minas Tirith'te daha geniş bir yemek kültürü olabilir. Kesin olarak bildiğimiz şey, insanlar da et yiyorlardı ve tarım ve hayvancılık yapıyorlardı. Geriye kaldı cüceler. Acaba cüceler ne yer ne içerdi? Aslında ne içtiklerini gayet iyi biliyoruz da ne yerlerdi? Cüceler yer altında yaşadıkları için yiyeceklerinin bir kısmını ticaret yoluyla elde ettikleri kesin. Ama izole yaşamalarının gerektiği durumlarda da yer altında ürün yetiştirdiklerini ve hayvan beslediklerini de biliyoruz. Hatta Nature of Middle-earth kitabında kendi kullanımlarına uygun bir saban icat ettikleri söylenir. Yer altında kök sebzeler ve mantar yetiştirdiklerini düşünmek herhalde çok mantıksız olmaz. Ama güneş ışığına ihtiyaç duyan ürünleri de ticaret ile alıyorlardı. Muhtemelen ne hobbitler ne de insanlar gibi çeşitli ürünlerle dolu sofraları yoktu. Ama et yedikleri de kesin. Geriye bir tek orklar kaldı. Onlarla ilgili her şeyde olduğu gibi ne yedikleri de bir muamma. Doğmaları, yaşamaları, yemek yemeleri ve ölmeleri tamamı bir sır perdesinin arkasında. Ama şu videoda orkların nasıl beslendiğini anlatmıştım. Dileyenler ona bir bakabilir. Kısaca bahsedersem ellerine ne geçiyorsa yiyorlardı diyebiliriz. Daha detaylı anlatım için videoya bir bakın. Evet, bu soruya da cevap böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer başka bir yorumunuz varsa lütfen yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Yorum yazmışken bir beğeni atın. Efendim arkadaşlarınızla paylaşın ve hype puanınız varsa da onlara da talibim. Her zaman olduğu gibi katıl üyelerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Ali Can Göktepe, Nazım Demir, Ekin Can Dolgun, Onur Şahin, Süleyman Cem Çoruk, Double Sweet, Orhan Koçubaba, B. Furkan C, Mert Çeltikoğlu, İsmail Elma, Orhan Turhan, Sinan Güngör, Serdar, Engin Çamcı, Nutra, Serkan Kedikli, Tuğberk Metin, Barayır, Doğan Duman, Eren Ürer, Erhan K, Orçun Tiryaki, Burak Uğurlu, Hacı Ahmet Bilgen, Selin Küçükala, Paloreyan, Tarık Küçükdeniz, Üsküplü Havuz Görevlisi, Doruk Demir, Serhat Yavaş, Kayınarius, Selman Öntan, Özgür Tunçay, Berk Demirdağ, İki Kask Bir Rota, Ömer Topçuk, Mehmet Sönmez, Mutlu Pınar, Haluk İnanır, Gözde Ayhan ve Kuzey Geliş nezdinde hepsine teşekkür ediyorum efendim. Tabii ki bütün hepsinin ismini burada saymam mümkün değil. Herkese çok teşekkürler. Görüşmek üzere.